Merhaba arkadaşlar, PUBG Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağ kullanmadan yumuşacık puf puf kabaran pankekler yapacağım. Gerekli malzemeler: 2 yumurta, 3 yemek kaşığı toz şeker. Şeker eriyene kadar iyice çırpıyoruz. Bu işlem çok önemli. İyice çırptıktan sonra 1 su bardağı soğuk süt ekliyoruz. Bu aşamada ben 1 su bardağı un kullandım. Kıvamına bakacağım. Kıvam tutturana kadar da unumu kontrol bir şekilde azar azar ekliyorum. Yarım su bardağı daha un ilave ettim. Evet, bu kıvam güzel oldu. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Evet, bu kıvam çok güzel oldu. Tavamın altını orta ateşte açtıktan sonra birkaç damla yağ gezdirerek sıvı yağ bir fırça yardımıyla tavanın her yerini eşit miktarda yağlıyorum. Bir aparat yardımıyla bir tatlı kaşığı olacak şekilde hamurlarımdan aralıklarla döküyorum. Ben mini mini pankekler yapıyorum. Pankeklerin üzeri göz göz olmaya başladı. Bu şekilde olduğu zaman pankeklerimi çevirme işlemi gerçekleştireceğim. Çeviriyorum pankeklerimi bu aşamada. Evet, piştiler. Servis tabağıma alıyorum. Hamurum bitene kadar bu işlemi devam ettireceğim. Dediğim gibi ben mini pankekler hazırladım. Artan hamurumdan da büyük pankekler yaptım. Büyüklüğü arzu ettiğiniz şekilde yapabilirsiniz siz.
Pankeklerim çok güzel oldu. Bu şekilde çöp şişlerim var. Ben meyve kokteyli gibi hazırlayacağım. Kahvaltılık çikolatalardan küçük pankeklerimi sürdüm. Çöp şişe diziyorum. Bir adet muz geçirdim. Tekrardan çikolata sürdüğüm pankeki geçiriyorum şişime. Kivi ilave ettim. Ben bu aşamada kivi ve muz kullandım arkadaşlar. Dilerseniz çilek kullanabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa tamamen size kalmış sunum aşaması. Pankeklerimi bu şekilde çöp şişte hazırladıktan sonra üzerlerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Bunları kokteyl tarzı hazırladım mini pankeklerimi. Kalan büyük pankeklerimi de kahvaltılık soslarla, çikolatayla, balla, dilimlenmiş meyvelerle servis yapabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Videolarımı izledikten sonra güzel yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınız takdirde videolarımdan haberdar olacaksınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.